Ah Cemal.
Ah Altan'a. Çek o silahı. Çek. Ne oldu? Fiş çekmekten daha zor değil mi?
At silahını. At. Çök yere.
Sen bir uyan da. Bunlar kanıt da kanıt diyor, kanıt da kanıt diye. Ulan sözüme güvenmeyecekseniz benim size çalışmamın ne anlamı var? Orası da ayrı muamma. Şöyle yapıyoruz Cemal abi. Sen ayağa kalkıyorsun, seninle birlik oluyoruz. Bu halkanın kökünü kurutuyoruz.
Ne anlatıyorsun oğlum? Kendini mi gaza getiriyorsun, beni mi gaza getiriyorsun?
<laughs> Nasılsın abi?
Ne anlattın da inanmadılar sana. Söyle bakayım.
Şimdi amirim bu Altan halkaya çalışıyor ya. Beni içeri attıran da o. Ben şimdi bunu Bahar'la senin bu amire müdüre söyledim, anlattım. Bunlar diyor ki senin lafına karşı diyor Altan'ın lafı diyor. Yani kanıt lazım diyor.
Aklından geçen ne?
Ben gaza basalım diyorum.
O ne demek lan?
Altan seni öldürsün.
Güzelmiş.
Ne güzel. Halka buna emretsin. Bu da güzel güzel tıpış tıpış yapsın.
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 Şaşırdın mı Altan?
Şaşırmadım Cemal. Hep düzenbaz olduğunu biliyordum.
Zoruna gitti değil mi? Hep sen mi numara çevireceksin? Hiçbir koşulda ortalıkta görünmeyeceksin. Altan seni asla görmemeli. Madem seni halkaya çalışıyor biliyor. Bırak öyle kalsın. Aksi takdirde ihbar eder. Yaptığınız her şey boşa gider. Aslında iyi oldu bak. Bir anımız oldu. Hem de unutulmaz bir anı. Ne dersin? Ha?
Götürelim arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika. Amirim, bu şekilde emniyete götürmesek. Yıllarca çalıştığı yer kelepçeli falan yakışık almayacak. Öyle yapmasak.
Suçüstü yaptık Cemal. Yani işimize yarasa bu dediğini yapalım. Yoksa yakışık almaz falan değil. Herkese duyuralım, gösterelim.
Amirim, güvenli bir yere götürelim. Orada sorgulayalım. İnanın böylesi daha iyi olacak. Bilmesi gerekenler bilsin sadece.
Yeşil hep de şifre oldu ama.
Doğru. Biz başka bir yer düşündük. Bahar biliyor. Kaan gel gel. Aferin aslanım. İyi iş başardın.
İşimiz bu amirim, gol atmak. Sen bir de beni bizim halı sahada gör. <laughs> Amirim,
Heh.
bir şey diyeceğim sana.
De.
Şimdi biz böyle uğraşıyoruz ya. Ben içeriden, Bahar dışarıdan, işte arkadaşlar hep bir elden falan. Yani diyorum ki böyle hazır buraya gelmişsin. Şöyle iyice bir dinlen. Ne bileyim işte check-up'tı, tetkikti. Bunların hepsini böyle güzel bir yaptırsan.
Yemekler güzel, çarşaflar temiz kal diyorsun.
Aynen. İyice dinlen. Sağlık mühim ya. Halka aşağı, halka yukarı. Ayrıca yani affedersin de yemişim halkayı. Anladın mı? <laughs>
Anlamadım. Saçmalıyorsun. Bir an önce toparlanıyoruz. Sen onları boş ver. Kaan.
Benim evde bir muhabbet kuşu var. Ona bir bakıverin olur mu? Bir şey olmasın yavruya.
Züleyha.
Sen nereden biliyorsun?
Biz tanıştık onunla ya, muhabbet dedik. Sıkıntı yok.
İyi, güzel. Kendi kendine konuşuyorsun, kuşla da konuşursun. Hadi git git hadi, şiştim.
Bak bir düşün söylediklerimi.
Haydi yürü.
Amirim.